Zamana mıh gibi kazınıyor en güzel Ramazan vakitleri. Hoş geldin ya şehri Ramazan mahyaları yerini elvedaya bırakıyor. Yaklaştıkça bayram hem bir hüzün hem tatlı bir telaş sarıyor. Ramazan'ın son günleri bayram hazırlıklarını getiriyor. Bayramlıklar için dolup dolup taşıyor çarşılar. Ağzı tatlandırmak için hazırlanıyor ikramlıklar. Bir çocuğun en güzel rüyası olarak bekliyor pabuçları başucunda. Ramazan'ın getirdikleri bayramla taçlanıyor. Herkes unutulmayan bayram sabahına uyanıyor. Küçük mahmur gözler sabah namazı için saf tutuyor. İftar sofraları bayram sofralarına dönüşüyor. Bekleyen yaşlı gözlere umut, küslere barışı getiriyor bayram. Bu bayramda en bir sevdiklerimizle bayramlaşıyoruz. Bayramın mübarek olsun Ayşe teyze. Bayramın mübarek olsun Mehmet amca. Bayramın mübarek olsun tüm kainat.